Şimdi bunu kapattım. Üstten bakarak çizeceğim. Hmm. Şöyle bir şey değil mi? Şurayı da kestim. Tek bir parça olsun, uzattım. Üstten baktığımızda böyle bir yer var değil mi? Şöyle baktığımı düşünüyorum. Tamam. Şimdi ölçülerine gireceğim. yüz otuza yüz yirmi beşmiş. Şurası yüz otuz. Şurası yüz yirmi beş. Şunlar da elliye elli. Tamam mı? Bu, bunda sıkıntınız var mı? Hemen köşede tam içinde radüs var. Kaçlıkmış radüsler? R otuz ve R seksenlik. Şurada otuz milimetrelik, bir dışta seksen milimetrelik radüs varmış. Buraya kadar tamam mı?
Ben iz- izledim mi çizelim mi?
İzleyin. Önce izleyin, sonra çizersiniz. Bak seninkinde sıkıntı var gözüküyor.
Hocam olur.
Hayır yanlış seninki. elli değil. İki, iki ölçü elli değil. O çok belli. Buradan belli, ta karşıdan. Sonra burayı şu yuvadaki üç nokta ile yapıyorsunuz ama bir düz devam eden kısım var. O yüzden onunla yapamıyoruz. Buraya bir daire çizeceğiz. Geleceğiz. Buraya bir daire çizeceğiz. Sonra kenarlarından çizgiyle bunları birleştireceksiniz. Tamam. Sonra yine aynı biraz önce yaptığımız gibi radüs yapacağız. Hemen şu fazlalıkları budadım.
Hocam sınav parçaları böyle mi olur yani? Yoksa daha mı kolay?
Bakalım bir sınav gelsin de.
Daha bu zor hocam
Çapı on altıymış.
Uçak mı çizeceksin? Ne bileyim yavaş yavaş ilerliyor.
sekiz. Kenarlara uzaklığı ne kadar? yirmi. Fakat bakın şimdi yirmi milimetre içteki çizgiye uzaklığı gördünüz mü? Biz yüz yirmi beş ölçüsünü dışarıdan aldığımız için şunun et kalınlığı kadar daha mesafe eklememiz lazım. Resme bakıyor musunuz? Et kalınlığı ne kadar? on milimetre. Dolayısıyla o yüzden otuz yaptım burayı. Gördük. Aynı şekilde buradan kenara olan mesafem de otuz milimetre. Yarıçapım sekiz.
Ha,
Şöyle de tam ortada olduğu için yirmi beş diyorum. Aynı şekilde burada da yirmi beş diyorum. Sonra radüs yapacağım. Radüsler kaçlık olacak? Bakın bakalım.
Or ortadaki elli beş.
Radüsler kaçlık? Ortadaki elli beş. Bizim ortada var mı çizgimiz?
Var yok mu? Var hocam.
Nerede var?
Çizmedim mi?
Şöyle bir eksen var orada. O elli beşmiş. Tahtaya bakın Murat.
Aynen.
Zaten yanlış yapıyorsun.
Hocam doğru şu an doğru.
Doğru falan değil ya.
Dur hocam. Tamam.
Yok hocam parça.
Burası ne yapacağım?
Şimdi kaçlık radüs yapmam lazım?
Bak.
Evet. Bu köşeye ve bu köşeye radüs yapacağım. Kaçlık yapmam lazım?
Evet, elli beş.
Hocam seksen değil mi o bir tanesi?
Ya sekseni yaptık ya, seksen bu. O parçanın ki işte yuva var ya, yuvanın radüsleri kaç olacak? elli beş milimetre tam ortasından geçen eksenin olduğuna göre elli beş değil.
elli beş mi?
Eksen yok bizde.
kırk beş.
elli beşten on altı milimetre olduğuna göre burası sekiz çıkartacaksınız. sekiz ekleyeceksiniz.
sekiz ekleyeceğiz.
Teknik resim sıfır. Kaç olmuş oluyor o zaman? elli beşten sekiz çıktı.
Hı. Peki.
on milimetre katılaştırdım. Sonra şurada çizim açıyorum. Bir tane dikdörtgen çiziyorum. Kalınlığı on milimetre. Unsurlar katılaştır. Kaç milimetre katılaştıracağız? yirmi beş artı bir de yarıçaptan dolayı yirmi beşi var. elli milimetre. elli milimetre katılaştırdık. Sonra aynısını aşağıya tıklıyorum. Çizim diyorum. Aynısını bir de burada yapacağım. Et kalınlığı yine on milimetre. Unsurlar katı oluştur. Burası da mı elli oluyor? otuz beş artı otuz beşin içinde bir on milimetre katısı var zaten. yirmi beş yirmi beş daha, evet elli, elli de burası oluyor. Onayladım.
Geldim radius kom- komutuna. Tam daire radüsü.
yirmi Tam da ortaya atacağım.
Birinci yüzeyim.
Ne?
Ortaya atacağım.
Bir de orta için de bunu buradan versene işte
İkinci yüzeyim.
Hı.
bunu
Üçüncü yüzeyim.
Hı.
Onayladım. Geldim yine radius komutuna.
Biliyorsun.
Birinci yüzeyim. İkinci yüzeyim. Üçüncü yüzeyim. Onayladım. Çizim. Daire.
Bak.
İlk bak. Şurada bir dairemiz var. Çapı kaç? yirmi.
Sabah
Doğru mu? Evet. R on çarpı iki demiş. Unsurlar kes diyorum.
Bakayım mı?
Onayladım. Aynısını bir de burada yapıyorum. Çizim.
Ne oluyor?
Dik bak.
Nasıl? Ben belli olabilir. Zaten
yirmi milimetre çapı. Kes diyorum. Onayladım. Parça budur. Tamam.
Ha.
Kaydet. iki mi bu da? Bir malzeme atayıp
Evet, şey mi bu?
dökme alaşımlı çelik dedim.
Evet,
Ağırlığına bakıyorum. yedi yüz seksen beş nokta elli dokuz grammış. Yaparsanız kontrol edin.